Merhabalar. Bugünkü bazı metnimiz Yaratılış 15 bölüm 1 ayetten 5 ayetleridir. 14 bölümde İbrahim Kenan'ın kuzeyinde bulunan dört ulusun birleşik ordusuna karşı savaşı kazanmış ve Lut'u geri getirmişti. Ancak 15 bölüm 1 ayetine baktığımızda İbrahim'in savaşı sonrasında yeniden o ülkelerle bir savaşın çıkmasından korktuğunu görüyoruz. Onların intikam almak için kendisine saldırmasından endişe duyuyordu. Burada biz İbrahim'in çok insani bir yönünü görmekteyiz. Tıpkı bizler gibi olan bir yönünü görmekteyiz. İbrahim imanla Lut'u yani Tanrı'nın çocuğunu geri getirmek için savaşa gitmişti ve Tanrı'nın gücüyle bu savaşı kazanmıştı. Ayrıca İsa Mesih'i simgeleyen Melkisedek'le de karşılaşmıştı. Bu kadar çok Tanrı'nın kendisiyle olduğunu tecrübe etmiş olmasına rağmen bütün işleri bittikten sonra yalnız kaldığında İbrahim korkuya ve ruhsal yorgunluğa kapılmıştı. İnsan böyledir. Günahkar ve zayıftır. Tanrı'yı tecrübe eder, iman sahibidir. Ama yine de şeytan insanı yıkmak ve duygularını sarsmak için saldırır. Ve bu saldırıları karşısında İbrahim de korkuya kapılmıştır. Bu korku Tanrı'ya karşı bir yakınmaya dönüşmüştür. Yaratılış 15 bölüm 2-3 ayette ben okuyorum. İbrahim, ey egemen Rab, bana ne vereceksin dedi. Çocuk sahibi olamadım. Evim Şamlı Eliezer'e kalacak. Bana çocuk vermediğin için evimdeki bir uşak mirasçım Böyle yazılmış. Tanrı İbrahim'e görünüp ona güç verecek sözünü yeniden verdiğinde İbrahim Tanrı'ya böyle karşılık verdi. Tanrı İbrahim'i ilk çağırdığında onun soyundan bir ulus kuracağına dair bir vaat vermişti. Ancak bu vaat hala gerçekleşmemişti. Bu olay İbrahim'in Tanrı'nın buyruğuna uyarak memleketinden ayrılmasının üzerinden 10 yıldan fazla bir zaman geçtikten sonra olmuştur. Hala İbrahim'in çocuğu yoktu. O sırada İbrahim 85 yaşına geçmişti. Eşi Sara ise 75 yaşından büyüktü. İbrahim daha önce Tanrı'ya iman ederek bir çocuk sahibi olacağına kesinlikle inanmıştı. Ama yüreğine korku girince şikayet ve memnuniyetsizlik de beraberinde geldi. Ve İbrahim Tanrı'ya kendi mirasçısının evinde doğmuş olan bir hizmetkarı olacağını söyledi. Biz de İbrahim gibi insanız. Bu yüzden biz de çok kez hata yapar. İmansızca konuşuruz. Bu basit bir mesele değildir. Korku geldiğinde şikayet de gelir ve bu şikayet sonunda Tanrı'nın İbrahim'e vermek istediği vaat, yani soy vaadine karşı bir güvensizliğe dönüşür. Tanrı'ya olan güvenini kaybetmiştir. İmanı zayıflamış, görmesi gereken vizyon bulanıklaşmaya başlamıştır. İşte böyle olduğunda insan gerçeğe, yani gözle görülen dünyaya bakmaya başlar. Tanrı'nın sözünden gelen cesur bir imanın yerine artık yalnızca kendi gözünün gördüğü gerçeklik dikkate alınmaya başlanır. 85 yaşına rağmen hala çocuğu olmayan İbrahim için kuzeydeki birleşik orduların kendisine saldıracağı düşüncesi içinde bulunduğu gerçeklik bir kabus gibi kuşatmıştır. Çünkü iman yok olmuştur.
Bu şeytanın saldırısıdır. Şeytan Tanrı'nın verdiği vaadi bulanıklaştırır. Geçen pazarı duyduğumuz müjde, İsa Mesih'in çarmıhta bize kendi bedenini ve kanını vermesi, böylece yaşamımızı kurtarması hakkındaki hakikati bu o kurtuluşa olan imandı. Ama Tanrı'nın sözü kalbimizde zayıfladığında İsa'nın kurtarışına dair düşünceler de silinmeye başlar. İsa kurtardı ama insan kendi gücüyle dünyada yaşamayı, dünyanın düşünce tarzına göre yaşamayı denemek ister. İsa'ya gidip dua ederek sorunlarını çözmek yerine kendi yeteneğiyle, kendi gücüyle yaşamaya çalışmak ister. Ve kolay yolları aramaya başlar. Artık Tanrı'yı beklemez, dua etmez. Tanrı'nın sözüyle zaman geçirmez. Sadece kendisinin yapabileceğini düşündüğü şeyleri yapar ve kendi isteğine göre kararı verir. Kendi yoluna gider. Tanrı'nın konuşmadığı bir konuda bile kendi düşüncesine göre hareket eder. Bu imanı kaybetmiş bir insanın yaşamıdır. Sevgili kardeşlerim, İsa sizi kurtardı ve siz İsa ile birlikte olduğunuzda İsa sizin hayatınızla da birlikte olur. İsa gerçekteki yaşamınızı yönlendirir. Size vizyon verir ve yapmanız gereken şeyi bildirir. O yolda yürüdüğünüzde yaşamınızda kurtuluşun bereketi görünecek. En kutsanmış yaşam sizde gerçekleşecektir. Önemli olan buna iman etmektir. Sizde bu iman var mı? İbrahim'de bu iman vardı. Bu yüzden Tanrı ona git dediğinde ülkesini, akrabalarını, babasının evini bırakıp Tanrı'nın gösterdiği yere gitti. Ama şimdi İbrahim'in karşısına gerçek korkuları çıkmıştır. Bu yüzden şikayet etti, gördüğü gerçekliğe takıldı ve imansızca sözleri söylemeye başladı.
Kardeşlerim, hayatın zorluklarına bakmayın. Gerçeklerin görünür sorunları içinde kalmayın. Şu anda bizim için en önemli gerçek İsa'nın bizi kurtarmış olmasıdır. Biz buna imanla sarılmalı ve bugün İsa'nın bize ne söylediğini dikkatle dinlemeliyiz. Tanrı'nın bize bugün yapmanızı söylediği şeyi yapıp onun gösterdiği yolda yürüdüğümüzde Tanrı yaşamımıza bereket verir ve bizi en iyi yola yönlendirir. Buna iman edin. Biz hayatın sorunları kendi gücümüzle çözen insanlar değiliz. Biz Tanrı'nın sözüne itaat ederek yaşarız. Bizim yaşamımızı çözen kişi İsa Mesih'tir. Bizim hayatımızı bizim sorumluluğumuz değildir. Biz Tanrı'nın işini yaparız. Tanrı da bizim bütün işlerimizin sorumluluğunu üstlenir. Bu kurtuluşu yürekten inanarak kabul eden ve Tanrı'nın sözüne itaat eden sizleri kutsuyorum. Tanrı korkuya kapılmış olan İbrahim'e şöyle seslenir. Yaratılış 15 bölüm 1 ayeti ben okuyorum. Bundan sonra Rab bir görünümde İbrahim'e korkma İbrahim diye seslendi. Senin kalkanın benim. Ödülün çok büyük olacak. Öyle söyledi Tanrı. Ne kadar iyi bir Tanrı, ne kadar merhametli bir babamız. Tanrı İbrahim'in korktuğu biliyor ve bizzat ona görünerek konuşuyor. Korkma, ben senin kalkanım. Senin çok büyük ödülünüm. Öyle söyledi. Sevgili kardeşlerim, siz şu anda hangi durumdasınız? Hangi sıkıntının içindesiniz? Hangi sorunla yüz yüzesiniz? Tanrı'ya gelin. İsa'yı yaşamınıza davet edin. İsa'nın sözünü dinleyin. İsa sizi teselli edecek, size yeniden iman verecek ve itaat etmeniz gereken sözü kalbinize koyacaktır. O söze itaat ederek Tanrı'nın verdiği vizyonun yolunu seçen sizleri kutsuyorum. Tanrı korkma derken İbrahim'e neden korkmaması gerektiğini de açıklar. Öyle, ben senin kalkanınım. Senin çok büyük ödülünüm.
Öyle. Tanrı İbrahim'in kalkanıdır. Tanrı İbrahim'i koruyandır. Sıkıntılarının ortasında onu muhafaza eden, yolunu kutsayan O'dur. Ve o Tanrı İbrahim'in yanındadır. Bu yüzden korkma demektedir. Kardeşlerim, İbrahim Tanrı'nın çağrısına uyarak onun gösterdiği yola çıkan bir insandı. Tanrı'nın orada ol dediği yerde bulunan bir kişiydi. O Tanrı'ya itaat eden biriydi. Bu yüzden Tanrı İbrahim'i bütün sıkıntılardan koruyup onu bereketlemek zorundadır. Bu çok açık bir gerçektir. Eğer siz İsa'ya iman ediyorsanız, eğer siz artık kendi yaşamınızı değil İsa ile birlikte yeni bir yaşamı yaşıyorsanız, yani tıpkı İbrahim gibi kendi hayatınızı değil Tanrı'nın, İsa'nın hayatını yaşıyorsanız, o zaman Tanrı'nın sizi koruması ve bereketlemesi son derece doğaldır. Tanrı İbrahim'in bunu unutmaması için yeniden açıkça hatırlatmaktadır. Ve Tanrı ayrıca şöyle der: Kendisi İbrahim'in çok büyük ödülüdür. Tanrı yalnızca İbrahim'i koruyan değil, aynı zamanda ona bereket veren Tanrı'dır. Ödül. Tanrı İbrahim'e söz verdiği gibi onun soyundan büyük bir ulusu oluşturmak istemektedir. Ancak İbrahim'in büyük bir ulusu olması için önce bir çocuğunun olması, o çocuğun büyüyüp başarılı olması ve onun soyunun çoğalarak bir ulusu haline gelmesi gerekir. Bunun gerçekleşmesi için Tanrı'nın o aileyi koruması ve bereketlemesi şartıdır. Tanrı İbrahim'e bunu yeniden bildirir. Endişelenme. Sana vaat ettiğim şeyi ben gerçekleştireceğim. Sen sadece imanla beni takip et. O zaman sana gösterdiğim her şeyi ben yerine getireceğim. Sana gösterdiğim vizyonu ben tamamlayacağım. Öyle gibi Tanrı söylüyor. Kardeşlerim, Tanrı İbrahim'in vizyonunu Gerçekleştiren Tanrı'dır. Bunu yapan Tanrı'dır. Bu yüzden Tanrı şöyle der. Yaratılış 15 bölüm 4-5 ayette ben okuyorum. Rab yine seslendi. O mirasçın olmayacak. Öz çocuğun mirasçın olacak. Sonra İbrahim'i dışarı çıkararak göklere bak dedi. Yıldızları sayabilir misin? İşte soyun o kadar çok olacak. Tanrı böyle söyledi. Tanrı İbrahim'e vereceği ödülü, yani ondan doğacak büyük ulusu yeniden vaat etti. Bu ulusu İbrani halk yani İsrail'di. İbrahim adlı bir kişiden bir halk doğdu, bir ulusu oluştu ve bu ulusu bugünlere kadar varlığını sürdürmektedir. Bunu yapan Tanrı'dır ve o halkın içinde İsa Mesih dünyaya geldi. Bizler de İsa'ya iman etmekle İbrahim'in soyundan gelenleri Tanrı'nın halkı olduk. Bu Tanrı'nın kurtuluş planıdır. Kardeşlerim, Tanrı'nın bizler için de aynı şekilde bir planı vardır. Tanrı her birinize bir vizyon vermiştir ve size kutsal bir bereket bahşetmiştir. Sizler İsa'ya iman ederek bu bereketi zaten almış olan kişilersiniz. Bu nedenle İsa'nın ardından gidin. Kendi hayatınıza tutunmayın. İbrahim gibi korkuya kapılıp sadece görünen gerçeklikle yaşamayın. Dünyanın insanları gibi zenginlik ve başarı peşinde koşmayın. Biz İsa'ya iman edenleri olarak Tanrı'nın ardından yürüyüz. Tanrı'nın sözüne göre yaşadığımızda Tanrı bizimle olur ve bize İbrahim'e verdiği bereketi aynı şekilde verir. Sizlerin de böyle imanlı kişileri olmanızı bütün kalbimle kutsuyorum. Bugün de İsa ile birlikte yürümek için dua edin. Hayatınızda zorlukları olduğunda İsa'ya gidip dua edin. Ve 2 Kasım'da, 2 hafta sonra çevrenizde İsa'yı tanıması gereken en az bir kişiyi davet edebilmek için dua edin. Çünkü bu bizim yaşam amacımızdır. Bugünkü vaazı burada sona eriyor. Ben şu an dua ediyorum.
Tanrım, bizlerin de dünya insanları gibi zenginlik ve şöhret peşinde koşmamamıza yardım et. Biz İsa'ya iman ettik ve Tanrı'nın çocukları olduk. Hepimiz Tanrı'nın ardından yürümek ve İsa ile birlikte yaşamak istiyoruz. Bugün de bu şekilde yaşamamız için bizimle ol, bize güç ver. Bunu yapacağına inanıyoruz. Teşekkür ederiz. İsa Mesih adıyla dua ediyoruz. Amin.